Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Bugün agar nokta io oynuyoruz. Mert neredesin?
Ben sağ en alttayım. Senin gibi değil.
<laughs> Mert bana sağ diyordu, ben sola... Aha! <gasps> Arkamdaki çok çok... Ye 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 yedim. Seni de yiyeceğim. Yemiyorum. Ee, sıkıştırdı beni ha.
Dat noktası.
Öbürünün peşinden gidiyor, tamam.
Sen neredesin yalnız?
Üstüne başın basınca nasıl bölünüyoruz?
Şey, Space'e basınca bölünüyorsun. W'ye basınca feedliyorsun.
Feedleyince birleşmek mi oluyor?
Hayır, feed beslemek demek. Adama yem atıyorsun diyeyim.
Peki nasıl birleşiyorsun?
Şey, bir süre sonra kendi birleşiyor.
Hmm. Çünkü ben ya
Oyun tadımlık yaptık.
tadımlık yaptık da şu arkadaş biraz abartmış bölünmeyi.
Instagram, Instagram abi. Abi Instagram abi, gözünü yiyeyim abi.
Ben durdum. Ama ben durdum, olmaz ki, takıldı oyun. Benim suçum yok. Neyse, kahraman yüz on altı iş başında. Mert şimdi e, sağ altta buluşuyoruz, okey?
Sen sağ altta mı?
Hı hı.
Ha, ben de sola gidiyorum, ne güzel.
Şu yeşil şeyler ne? Aha. O yiyemedi za. Yalnız ben kendim öleceğim birazdan. Şimdi Efe'nin
Ben geldim sağ en alta.
ismi ne? Stacy beni takip ediyor.
Abuz ettim. İyi yedi beni ya. İyi diye biri. Arkamda Nazi var. Nazi.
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 Belki Almandır o.
Ben de inanmamıştım. Derim kesin bu Çin'dir.
Ee, gel hadi gel. Gel ye. Aa, o onu takip ediyor.
Sağ altta mısın?
Sağ alttan. Aha, Steam var. Steam'i yiyeceğim. Steam'i yiyeceğim. Yendim. Yendim. Bilerek yendim. Resmen adam adama dedim gel beni ye. Neyse dur bakalım.
Neredesin ya?
Ben çıldırıyorum şu an.
Hem sağ altta alta gel diyorsun hem de çıldırıyorum diyorsun.
Kaç puandan sonra öldüm ama. Bir saniye. Bir saniye dur. Ne istiyorsun ya? İstemiyorum, git. Tamam.
<laughs>
<laughs> Of, adamın taktiğini görmen lazım. Bir bölünmüş. Bir bölün.
on beş bin parça.
Daha da beteri. Yalnız bu oyundan ne anlamam gerektiğini, ne öğrenmem gerektiğini ben pek bilmiyorum. The Blob. Blob'u yesem mi acaba? Blob'u yiyemiyorum ki. Biraz daha...
Ben Türk serverına girince şey yazıyorum. Haram lokma.
<laughs>
Of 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 of, iyi adam aldım.
Aa, taktiğin işe yaramadı. Taktik yap da işe yaramadı. Yemedi za. O onu yesin.
<clears throat> Lan iki kenardan sıkıştırıyorlar.
Herkes birbirini yiyor Mert. Aha aha.
Oy!
Gel buraya. Buraya gel, seni yiyeceğim. Sen...
Aa! Oh, yırttım.
Yalnız bu gidişle o beni yiyecek.
Ecel telleri döktüm.
<laughs> Mert sen neredesin?
Ben sol tarafa doğru gidiyorum.
Ben yavaşlamaya başladım.
Evet, büyüyünce yavaşlıyorsun.
Evet. Ne kadar ilginç, ne kadar ilginç.
Ne kadar tatlı.
Ya üf. Durmadan taktik yapıyorlar ya.
Sol
Bir bakmışım ölmüşüm.
sol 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 sol.
Bunların taktikleri harbi iyi. Bir de o kadar hızlı geliyorlar ki bölününce.
Aynen, bölününce hızlanabiliyorsun bayağı.
Yok hayır, bölünürken çok hızlı. Şu Nazi'yi gördüm.
Ha aynen, fırlıyor ya. Twitter var önünde.
Senin, senin ismin ne, neydi?
Oo, içime girdi.
Unuttum.
Abuzittin.
Abuzittin ha.
Ben şu anda soldayım, yukarı doğru çıkıyorum. Tam hatta sol, sola yapıştım.
Ben de sola doğru gidiyorum şu an. Biraz adamın içinden çıkıyorum.
Allah, Meksiko geliyor. <laughs> Meksiko geliyor.
Mert ben de geliyorum. Mert.
Ha, dur, ecel teri döküyorum. Meksiko diye biri beni yemeye çalışıyor. Oh.
Mert dünyayı solladım. Çaktın mı espriyi?
Evet.
Dünya vardı. Yalnız burası cennet gibi ha. Baksana <gasps> seni, seni yiyeceğim. Bam. Yemek.
Ya tamam tamam, bu, bu beni böyle yer de öbür türlü yiyemez.
Aha.
Ah!
Dünya bizi yiyor. Dünyayı yiyeceğim.
Ben de bir Rus Rus <laughs> Rus yiyor beni.
Yalnız bir fırlatıyorum. Bir, bir fırlamışım Mert.
Of.
Fırlamak daha şey ha.
Of.
Daha güvenli. Tekini yiyorlar.
Ecem.
Seni,
Ecem Ecem teri döküyorum.
seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
<laughs> Yarımı yedi.
Seni yiyeceğim.
De daha ölmedim.
Oo, yeniliyorum.
<gasps> Yedi ya. Of.
Seni yedim. Of, yedim tamam.
Minnacık oldu. <laughs> Ecem neredesin? Fidleyeyim seni.
Yemeye çalışıyorum da. Yemek zor ha.
Sağ ol abi.
Şunu takip ediyorum. Oo, tekini yedim za.
Bir şey soracağım. Sen, sende şu anda birinci sırada kim var?
Birinin Pha Tuhoi var. Vietnam geçti. Vietnam Dong geçti. Ee, şu an şey arıyorum.
Ya, çok yanlış bir şey oldu.
Yan farklı server'a mı girdin?
Farklı yerlerdeyiz. Tamam, fail olduk. Durdur videoyu, durdur.
Oo, taktik. Taktik. Sen sen gel buraya, buraya gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gelsene.
Ama niye ya? Biz aynı şeyleri yazdık. Sen mi öldün diye mi değişti?
Bam.
Yok.
Yedim onu. Yedim onu Mert. Aha, beni yemeye geliyor biri. Şu kocaman. Gel buraya. Bam. Za X'de za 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 za. Oo. Yalnız şunlar var ya beni. <laughs> Mert. Tamam, e, aynı şeyde değil miyiz?
Değiliz. Bir dakika. Öldün mü?
Öldüm.
W S iki nokta slash slash yüz otuz dokuz nokta yüz altmış iki
Aha.
nokta otuz bir nokta yüz otuz dört iki nokta dört yüz kırk üç.
Evet.
Birinci sırada kim var?
V N az sıfır sekiz.
Aynı değil. Niye ya? Final section diyeyim. Ha, V N A sıfır sekiz miydi?
Evet.
Tamam, geldim geldim. Tamam. Bir tanesinin adına demiş, birkaç taneymiş, buldum.
Tamam.
En sola gel. Çinli! Çinli! <laughs> Çinli mi Kore'de mi anlamadım.
Sol alta. Oho. Taktik. Sol alta gidiyorum.
Sol alta mı?
Hı hı.
Ama sol altta çok güzel baloncuklar var. Tam yemek.
Olsun, ben sol alta gideceğim. Şunu yiyeceğim. Yedim. Evin içinde sinek var ama hiç takmıyorum şu an. Çok havalıyım.
Petro.
Mert.
British. British. British yeme beni bir.
Aha, geliyor Mert peşimden.
Kötü espriler.
Mert sen yoksun sol altta, vallahi geliyor Mert.
Daha, daha yeni şey, sağa doğru gelsen sen bir. Sağ aşağıdan gel.
Ee, bunlar çok korkunç. Bir anda fırtlayacaklar diye ko- ödüm kopuyor.
Ay.
Bak şimdi şöyle diyeyim. İkiye bölündüğü zaman tam yarı oluyor. Abi kocaman. Kocaman.
Şöyle.
Kafam kadar. Yedi ya pislik. Vietnam Dong şu anda birinci değil mi?
Evet.
Tamam. Ben sol altta yapıştım şu an.
Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Şunu takip ediyorum. Yiyeceğim. Yedi.
Ya benim <laughs> tekrar. Sol alta koş.
Dur birleştim. Sol alt. Ben sağ sağa gidiyordum ama.
Gel. Ya yeter.
Beni yiyecek ha. Aha bir tane buldum. Bir tane buldum. Küçük buldum. Yok. Orası iyi değilmiş. Ben şöyle gidiyorum. Şimdi var ya bölünecek gene. Aha yapıştım duvara. Aa küçük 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 yemelik küçük. Küçük. Küçük yeme çalışması. Oo yedim za. Şöyle. Yalnız benim bir parçalar beni bıraktı. Benden bağımsız olarak hareket etmeye başladılar Mert. Sorun olur mu?
Ecem neredesin?
Fıçık yapmaya gidiyorum şu ikiliye. Al işte. Aa, oraya saklanabiliyor muymuş? Mert ben şimdi...
Aynen yeşillerin içine girebiliyorsun ama yeşilden daha büyüksen parçalanırsın.
Niye şimdi bu kadar geç söyledin? Bak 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 bak. <laughs> Çok eğlenceli. Sağ alta Mert, sağ alt.
Sa, sa ya yeter, sol alttayım ben.
Sağ alta git. So sağa git.
Çok uğraştırıyorsun. Saksı değilim ben.
Va Çok eğlenceliymiş ha. Tabii kazanınca eğlenceli geliyor insan. Aha. Oo taktik. Gel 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 hele. Kaçırdım. Aha geliyor Mert benim.
Abi.
Benim için geliyorlar Mert.
Benim de <laughs> yiyecek bu. Seninki kahraman yüz on altıydı değil mi? Ha ha Ecem Ecem Ecem.
Evet.
Yiyeyim mi yiyeyim mi?
Aa Mert seni Mert. <laughs> O sen misin? Hayır. Aa! Aa.
<laughs> Yem oldu yem oldu. Ay Ecem.
<laughs>
Arkandayım arkandayım.
Yiyemezsin ki za. Mert seni yedi mi? <laughs>
Yeter. Ağlamak istiyorum. Tamam yaşıyorum. Sıkıntı yok.
Büyüklerin arasına girmemek lazım tabii. Va va.
Şeyi uydusu olsana.
<laughs> Çok eğlenceli.
Yalnız bizden uydu da olmaz. Bizden uyducuk olur.
Kutucuk ve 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 Buna hiç taktik bilmiyor ha.
Neredesin?
Bölünmeleri lazım. Aha bak. Nasıl arkamdan taktik yapıyor.
Sağ alttayım.
Sağ alta doğru geliyorum. Ya hoş oyun ha. Geliyorum.
Oyunu beğendin mi?
Fena değil hani. Oynanabilir. Sağ şey Voz çuhum var.
Yalnız burada kocaman kocaman adamlar var. Bence gelme.
İşte Voz çuhum kocaman. Aha yiyecek beni. Victor sıfır sıfır yedi. James Bond.
Doge, doge, doge ka- yedim ben doge <laughs> yemedim.
<laughs>
Oo, çök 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 çök. Et me please.
Aa, hayır, hayır, hayır Mert takım.
Ah.
<laughs>
İstemiyorum artık, yeter. Oha yalnız dört bin arasında kalmış şey gibi.
Bir fırtlayacak şimdi var ya.
Ya.
<gasps> Ya duvara yapıştım ama olmaz ki. Neyse Mert, on üç dakika mı ne oldu? Son bir kez daha yapıp bitirelim derim.
Tamam.
Bir hatta bitirelim. Şunu yenileyim ben. Evet, aslında amacım bu değildi ama. Her neyse, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Değil mi Mert?
De.
Ee... <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.